Merhaba, ben Doktor Tuğrul Abacıoğlu. Hoş geldiniz. Bugün size histerektomi dediğimiz rahim alınması ameliyatı hakkında bilgiler vermek istiyorum. Histerektomi ameliyatı kadınlarda sıklıkla uygulanan ve e, rahmin yani uterusun e, alınması amacıyla gerçekleştirilen bir operasyondur. Çeşitli nedenlere bağlı olarak gerçekleştirilen bu ameliyatta en sık otuz beş yaşın üzerindeki kadınlarda oluşmaktadır. Operasyonu gerçekleştirme sıklığı ise binde altı ile sekiz düzeyindedir. Histerektomi tipleri nelerdir? Genel olarak histerektomi ameliyatı dört farklı teknikle yapılıyor. Vaginal histerektomi, rahim dokusunun vaginadan yapılan kesiyle vücuttan tahliye edilmesi yöntemidir. Ancak her hasta için bu yöntem ideal bir seçenek olmayabilir. iki. Abdominal histerektomi, karın bölgesine uygulanan kesiyle rahmin çıkarılması işlemidir. Bu yöntem rahim, rahim alınması işleminin en sık cerrahi tetkiklerinden birisidir. Laparoskopik histerektomi ise küçük bir kamera ile karın içi, karın içi bölgesinin görüntülenmesiyle gerçekleştirilen ameliyat tekniğidir. Günümüzde hastanın fiziksel durumunu da uygun olması kaydıyla sıklıkla tercih edilmeye başlanmıştır. Robotik histerektomi, ameliyatta kullanılan tüm aletler bir robota bağlı olur ve bu robot da doktor tarafından yönetilir. Bazı çevrelerde robotik cerrahi, laparoskopik histerektomi ameliyatı yaklaşımlarının bir alt türü olarak değerlendirilmektedir. Ve gerçekten robotik cerrahi çağımızın en önemli ameliyat tekniklerinden bir tanesidir. Histerektomi ameliyatının nedenleri nelerdir? Rahimde miyom olması, çikolata kisti ya da endometriozis, anormal kanamalar, rahim sarkması, idrar kaçırması, kronik ağrı, kanser gibi birçok nedenden dolayı rahim alma ameliyatı yapılmaktadır. Ameliyat sonrası hasta bakımı nasıldır? Tahmin edilebildiği gibi histerektomi ameliyatı için tercih edilen yöntem hastanın iyileşme süresi üzerinde etkili olmaktadır. Ameliyatın kapalı teknikte yapılması daha kısa, açık teknikte yapılması ise daha uzun bir iyileşme süreci yaşanacağı anlamına geliyor. Genel anestezi altında gerçekleştirilen rahim alınması işleminin ardından hafif ağrı olabilir. Hastanın kısa bir süre klinik istirahati ya da ev istirahati gerekebilir. Ameliyat sonrasında vaginal temizliğe dikkat edilmesi, sauna, hamam gibi ortamlarda bulunulmaması, bir süre cinsel ilişkiye girmemesi gerekmektedir. Operasyondan bir hafta ile on gün sonra kontrol muayenesinin yapılması gerekiyor. Bir süre ağır kaldırmamak, spor yapmamak ve araba kullanmamak da dikkat edilmesi gereken unsurlar arasında yer almaktadır. Hoşça kalın.